İstanbul'da da İsrail casuslarına yönelik Köstebek üç operasyonu düzenlendi sayın seyirciler. Özel dedektif Ahmet Ersin Tumlucalı ve eşinin de aralarında bulunduğu sekiz şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin Avusturya, İsviçre ve Almanya'da Mossad ajanlarıyla yüz yüze görüştüğü ve para aldığı belirlendi. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu.
Türkiye'deki bazı kişi ve şirketler hakkında bilgi ve belge topladılar. Çektikleri fotoğrafları da ekleyerek Mossad'a sattılar. İsrail casusları MİT ve Emniyet'in düzenlediği Köstebek üç operasyonundan kaçamadı. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü ekipleri Mossad'a casusluk yapan şüphelilere yönelik yakın takip başlattı.
Teknik ve fiziki takip sonucu şüphelilerin kimlikleri tespit edildi. Saklandıkları adresler belirlendi. Çeşitli adreslere yapılan eş zamanlı baskınlarda özel dedektif Ahmet Ersin Tumlucalı ve eşinin de aralarında bulunduğu sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Ahmet Ersin Tumlucalı'nın Almanya, Avusturya ve İsviçre'de Mossad ajanlarıyla defalarca görüştüğü, Türkiye, Gürcistan, Almanya ve Orta Doğu ülkelerinde keşif faaliyetlerinde bulunduğu belirlendi. Bu kapsamda İstanbul'da Orta Doğulu bir kişiye yönelik iki gün boyunca takip yapıp fotoğraflar çektiği, toplanan veri ve görsellerin Tumlucalı'nın eşi tarafından raporlandığı ve Mossad ajanına gönderildiği tespit edildi. Bu faaliyetler karşılığında Mossad ajanlarından para aldıkları anlaşıldı. T R T Haber söz konusu belgelere ulaştı. Tumlucalı'nın eşi adına düzenlenen faturada kendisine dört Nisan iki bin on altı tarihinde yirmi iki bin sekiz yüz on bir avro gönderildi. Jörg Neubach adlı maske kimliği kullanan Mossad ajanının talimat kapsamında Almanya Hamburg'daki temasları an be an kaydedildi. Orta Doğulu bir çifti takip eden Mossad ajanları Tumlucalı'nın oluşturduğu ekip tarafından yaya ve araçlı olarak izlendi. Bu faaliyet için Mossad'ın yaklaşık yirmi beş bin avro harcadığı değerlendiriliyor. Emniyetteki ifade işlemleri sırasında Ahmet Ersin Tumlucalı ve eşi suçlamaları kabul etti. Tumlucalı çifti çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Altı şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Operasyona dair paylaşımda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ülkemiz sınırları içinde milli birlik ve beraberliğimize karşı yürütülmek istenen casusluk faaliyetlerine asla izin vermeyeceğiz. Takipteyiz ifadelerini kullandı.